Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere oynadığım, şöyle söyleyeyim, şu zamanlarda en çok oynadığım bir oyunu göstereceğim sizlere. İsmi Naruto Shinobi Collection, bilenleriniz vardı zaten. Bilmeyenleriniz varsa da öğrenmiş oldunuz. Oyunu göstereceğim. İlk önce burası oyunun ana yüzü. Şuradan hediyelerinizi alabilirsiniz. Kampanyalar falan olunca şuradan oyuna ne geleceği hakkında bilgi edinebilirsiniz. En üstte görüyorsunuz tıkladığım yer. Açılırsa tabi. Bu arada oyun Play Store'da bulunmuyor. Eğer öyle bir video izlerseniz oyunun nasıl indirileceği hakkında bir video yaparım. Oyun full Japonca bu arada. Fark etmişsinizdir zaten. <laughs> Oyunun ana yüzü bu şekildeydi. Daha fazla dikkat etmeniz gereken bir şeyler yok. Burada da görevleriniz var. Burası da görevleriniz. Oyunun yükleme ekranları çok uzun. Heh. Sonunda geldi ya. Buradan da görevlerinizi yapabilirsiniz. Şu elmasları falan alabilirsiniz. Sağ üstte gördüğünüz sol taraftaki elmasınız şu gökkuşağına benzeyen, üzerinde 3 yazıyor. Onun yanındaki de altınız. En yukarıda ortada seviyeniz, leveliniz. Ben 32 levelim şu anda. Soldaki de enerjiniz.
さて、任 務に行きますか。
Tam ortaya basarak görevlere gidebilirsiniz.
任務に行く前に準備しておけ。
Buradan karakterinizi ayarlayabilirsiniz. O Kunai'nin geldiği. Naruto Ninja Blazing mantığı birazcık oyun. Bu şekilde karakterinizi ayarlıyorsunuz. Benim takımım bu zaten. Karakterinizi levelini buradan yükseltiyorsunuz.
Şunları kullanarak Minato'yu yükselt mesela. Şunları kullanarak level arttırıyorsunuz. Şunu atayım ben. Level artmayacak ama şu çubuk ilerledikçe level artıyor. Daha bir level bile olmadı. Şunları kullanın genellikle. Şunlar falan kullanılması lazım mesela. Şu olur, şu olur. Direkt max oluyor. Ama ben maxlamayacağım çünkü benim zaten iyi bir takımım var. Şu şey bitince şunu ekleyeceğim. Biraz daha level atlayınca şeyim artacak. 270'lik puanlık yer koyabiliyorum şu an. Şu Sasuke kaç puan? Göremiyorum. 90 galiba. 90 mı bana mı öyle geldi? Aynen 90. 90 aynen. 90. Ben biraz daha level atlayınca onu koyacağım oraya. Her neyse,
買い物ね。
buranın neresi olduğunu unuttum da doğrusu.
い ってらっしゃい。
Burası vallahi bilmiyorum neresi olduğunu. Hiç bakmadım. Ha, satın aldığınız yer beyler.
さて、任務に行きますか。
Elmasları satın aldığınız yer. Parayla. Şu alttaki köpeğin olduğu yer, Kakashi'nin köpeğinin olduğu yer. Hikaye modu. Naruto ve 1. sezon ve Shippuden var. Ben şeydeyim, Zabuza'nın olduğu arktayım. Şurası görevleriniz. Görevler daha doğrusu. Buradan elmas kazanabilirsiniz. Altın alabilirsiniz. Awakening madalyaları falan alırsınız. Bir şeyler yaparsınız. Burası şey aldığınız yer. Böyle karakterleri levelini atlatmak için aldığınız yer. Evrim geçirtmek için aldığınız yer. Oynanışını bir gösterelim oyunun. Buradan da kart açıyorsunuz.
強 い仲間は生 存率を 上げるぞ。
Da önemli bir şey yok. Şuradan kart açıyorsunuz ama benim hiç elmasım kalmadı. Bayağı bir harcadım video dışında. Şöyle göstereyim. Elmas harcamadan şuraya tıklıyorsunuz. Yani normalde böyle değil ama daha farklı. Böyleymiş gibi göstermişler. Bir kart açılımı yaparım artık şeyde.
さて、任務に行きますか。
Başka bir videoda artık oyun oynanışını göstereyim. Hikaye modundan devam edeyim. Zor kısmı da var. Orayı yapalım. Kimi alalım? Şöyle Minato'yu alalım.
行くぜ、クラマ。
Dediğim gibi oyunun nasıl yüklendiği hakkında bir video isterseniz onu yaparım. Hatta her türlü yaparım. Bu videodan sonra yaparım onu. Yarın falan. Bilmiyorum. Yaparım yani. Oyun normalde böyle değil ama hikaye modunda falan bazen böyle oluyor. Şu şekilde vuruyorsunuz karakteri. Başka bir oynanışı daha var. Şöyle double jump atabiliyorsunuz. Şu paraları toplayarak şu üstteki puanınızı kasıyorsunuz. Ona göre ödüller alıyorsunuz. Şu an A oldu mesela. Hop hepsini aldım. Evet, asıl oynanışa geldik. Aynen Naruto Blazing'in PvP hali gibi. Şuna tıkladığınız zaman üsttekiler jutsularınız, alttakileriniz böyle atağınızı falan arttırıyor. Üsttekiniz ultiniz, aşağıdaki işte gücünüzü falan arttırıyor, bir şeyler yapıyor. Ben ona tıklamayacağım. Buna tıkladığınızda koruma yapıyor yanındakine. Onun yanındakine tıkladığınızda direkt vuruş yapıyor. Ama ben bir şey atacağım. Şöyle vuruş yapabiliyoruz. Şöyle koruma yapabiliyoruz. Gördüğünüz gibi vuruş yaptım. Şimdi Edo Minato'nun ultisine bakalım. Daha ne yapacağız ki? Şöyle basıyorum ultilere rastgele. Kim gelirse. Evet, Minato'nun ultisi geldi. Evet, direkt tekledik zaten. Kolay bölümler olduğu için. Hikaye modu olduğu için de doğrusu. Tekliyoruz. Şöyle Naruto'nun ultisini görmek istiyorum ben ya. Full koruma yapıyorum çünkü onun ultisi çok güzel. Görmenizi istiyorum.
これが最大の術だってばよ。
Hoho. Gerçekten mükemmel ya. Yani <coughs> biraz hastayım bu arada. Naruto Blazing'e baya baya benziyor. Sadece biraz animasyonları farklı. Hatta daha iyi diyebilirim. Biraz şey olsaydı, İngilizce olsaydı belki daha iyi olabilirdi. Evet, şu an o görevleri tamamlayamadığım için elmasımı alamadım lanet. Level atladık. Bir de şey yapalım.
Böyle zor görevleri yapalım. Ya kolay oluyor gerçi de. Şey yapalım şurada. Şu var. Yenilebiliriz. Bayağı zor görünüyor çünkü. Yanımıza güçlü birini alalım da yenilmeyelim. Kabuto var. Şurada. Yani benim alabileceğim güçlü. Aha, Kaguya var. Kaguya'yı alalım.
行くぜクラマ。
Bakalım ne yapacağız. Kaç harita var? Bir tane. Sasori ile kapışacakmışız. Okey. Sasori ile kapışacakmışız. Bakalım. Full ulti basıyorum. Hiç beklemeden. Herkes ultisine bastı. Kaguya'nın ultisi. Oh, wow, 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 wow. Bir sürü bıçak atıyor. Tekledi mi? Yok, tekleyemedik. Evet, benim Naruto'mun ultisi. KLM Naruto.
俺らの力をなめんなよ。
Yendik galiba. Aynen. Güzel.
これが忍びの歴史だ、この野郎。
Gayet iyiydi. Yani elimde iki tane Six Pack Naruto'm var. <laughs> Oyunda daha doğrusu bir sürü Six Pack Naruto var. Onu nereden görebilirsiniz? Şimdi göstereyim. Aa, hikaye modu. Geçeceğim buralara ya. Zaten animeyi izleyenler biliyordur. Spoiler da olmasın. Gerçi ne spoiler olabilir ki? Oyunda bir sürü Six Pack Naruto var. Hatta göstereyim. Şöyle. Şuraya tıkladığınız zaman karakterlerinizi görebiliyorsunuz. Karakterleri görebiliyorsunuz. Şöyle aşağıda gözüküyor. Mesela bir tane gördüm. Ha. Al, al sana Six Pack Naruto. Al sana Six Pack Naruto. Bende olan. Al sana Six Pack Naruto. Al sana Six Pack Naruto. Yani bir sürü var. Al Six Pack Naruto. Çıkma ihtimali de yüksek yani. Al sana mesela Rinne Sharingan Sasuke. Ya bende bu var mesela. Şu da var. Şu versiyon da var. Ha, bende yok da doğrusu. Al sana, yok. Bu Rinne Sharingan değil, pardon.
Al sana Rinne Sharingan mesela. Bir sürü var abi. Her neyse. Ben bir tane daha yapayım. Zor muymuş bu? O güzel bir şey veriyor sanırım. Bunu yapacağım ya. Oo. Şunu yapayım. Şunu alayım.
行くぜクラマ。
Bu arada benim karakterlerim full 20 seviye. Evrimleştirip daha da böyle bir seviyesini arttırabiliyorsunuz sanırım. Onu bilmiyorum. Oyunu böyle hepten bir anlayabileyim. Anlayayım daha doğrusu. Tanıtacağım oyunu, merak etmeyin. Evet. Bunlar ultisi. Daha demin seçtiğimiz. Çok havalı duruyor. Pençe attı daha demin. Kayıtta mıyız bu arada? Evet. Kayıtta mıyız diye bir bakayım dedim. Ne olur ne olmaz. Belki değiliz. Evet. Ultiyi attık yine. Bir tane daha Naruto'muzun. Ölecek misin artık? Bir Naruto da ulti attı.
全力で行くぜ。大玉螺旋手裏剣。
Ölmüyor. Ölmüyor beyler, ne yapalım?
さあ行こうぜ。俺らの力をなめんなよ。
Benim takımım da full Naruto'ymuş ya. Tamam, bunu da vurduk. Ve öldü sonunda. Oh be. Yani ölmeyecek zannettim.
これが忍びの歴史だこの野郎。
Aldık mı onu? Yes, aldık. Çok güzel bir şeye benziyor. Galiba level atlamamıza falan yarıyor. Ha evet. Burada size kart açılımını gösterebilirim. Göstereyim mi? Daha doğrusu göstereyim bir tane, dur. Mesela diyelim ki ben bunu açtım. Açamıyorum. Bu değil. Şunu açtım. Hangisini açsam ki? Şunu açayım ya. Şunu açalım. Birer tane açtım.
Bir şey çıkacağını zannetmiyorum ama. O. Kart açılımda böyle. Bu şekilde açıyorsunuz. O bir tane six pack Naruto çıktı. Mesela yani bir sürü six pack Naruto var oyunda. Çıkmaması mümkün değil. Ne işe yarıyor bilmiyorum.
忍びを鍛える。
Bir sürü six pack Naruto var yani. Mesela ben bunun levelini arttırayım hemen. Onun ultisini çok merak ediyorum ya, görmek istiyorum. Direkt levelini fullleyelim, 20 yapalım. Yani. Fullledik mi? Fullledik, tamam. Bakalım koyabilecek miyiz takımı? O da var bir. Koyabiliyor muyuz? Nerede oğlum bu? Koyamıyoruz herhalde ya. Bu kaç? Koltuk da 90. Bir tane daha six pack Naruto'muz oldu ama yetmiyor seviyemiz. Bunun yerine bir kere koyayım. Ultisini merak ettim sadece, ondan dolayı. Bir bakalım ultisine nasılmış.
任務に行くか。
Şurada bakalım. Şurada. Heh. Rastgele birini aldım.
行くぜクラマ。
Yok bu değil abicim. Hangisiydi benimki? Ha şu. Hemen anladınız zaten. Dur lan. Ha. Ultisine bakalım. Dur vurma abicim. Tamam onlar bir şey yapsın. Ya da şöyle bir vursak bir şey olmaz herhalde. Aynen hiçbir şey olmuyor. Abi sadece ultisini görmek istedim ya. Aha. Ne oluyor lan? Oo.
Harbi bir şey diyeyim mi? Harbi güzelmiş yalnız ha. Neyse. Vuralım ya. Öldür artık şunu. Tamam, çok az kaldı. Oyunun animasyonları çok hoşuma gitti ya. Bayıldım bu oyuna. Ya tek oynadığım tek oyun demiyorum. Şu günlerde. Boşu boşuna. Her neyse arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.